Diyelim efendim.
Merhabalar.
Harika gözüküyorsunuz ilk öncelikle.
Teşekkür ederim.
Öyle başlayalım. Nasılsınız? Saçlarınız, kıyafetiniz çok güzel gözüküyorsunuz.
Mersi.
Kısa saçlara alışabildiniz mi diye soralım ilk öncelikle.
Teşekkür ederim. Ben seviyorum zaten kısa saç.
Hı hı.
iki bin on dokuzda da bir kesmiştim.
Evet.
O yüzden sevdiğim de bir görünüş. Bir şey değilim, rahatım yani.
Hı hı. Hı hı.
Evden çok çabuk çıkıyorum, sadece kurutuyorum falan. Yetiyor bana yani.
Hı hı. Bugün efendim ödüllü bir filmin e, gösterimindeyiz.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceğiz bugün için ilk öncelikle?
Bir kere gurur duyuyorum arkadaşımın başarısı, arkadaşlarımın başarısıyla.
Hı hı.
Çünkü Erkan'ı tanıyorum, Hazal'ı tanımıyorum şahsen ama çok seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ha, keza Ercan abi de öyle, Erkan Koçak zaten arkadaşım.
Hı hı.
Ekin'i çok seviyorum, birlikte çalışmayı umut ettiğim dostlar bunlar hep.
Hı hı.
Ve gerçekten başarılarıyla gurur duyuyorum. Böyle bir zamanda gerçekten hala bir şeyleri yapmak için direnmek, iyi bir şeyler de oluyor diyebilmek, çalışmak, üretmek önemli.
Hı hı. Hı hı. Efendim aslında biz sizi bugün görünce birazcık şaşırdık. Instagram fotoğraflarından Amsterdam'da zannederken sizi, siz karşımıza burada çıktınız.
Ben öyle yapıyorum zaten genelde.
<laughs> Hı hı.
<laughs> Size yakalanmamak için öyle yapıyorum.
Nasıl geçti tatil diyelim, Hakan Bey'le beraber güzel fotoğraflarınızı da görmüş olduk aslında.
Ee, çok teşekkürler. Biraz böyle bu zamanda aslında daha önceden planladığımız bir tatildi.
Hı hı.
E, bir de benim vizem oradan çıkmıştı. Bir giriş çıkış yapmam gerekiyordu.
Hı hı.
E, orayı tercih ettik yani ve böyle bir işte dört gün keyifli vakit geçirdik.
Hı hı.
Tabii yani sürekli ülkeden, gündemden haberdar olduğumuz için maalesef elimizden bir noktada telefon düşmüyor.
Hı hı.
Çünkü merak ediyoruz ne oluyor, ne bitiyor, herkes iyi mi, e, herkesin sağlığı yerinde mi diye.
Hı hı. Hı hı.
E, ama bir şekilde bütün bu koşullara rağmen orada bir nefes almaya çalıştık diyeyim dört gün.
Hı hı. Efendim son dönemlerde dijital platformlarda daha çok görüyoruz aslında sizi.
Evet.
Ee, bunun nedeni nedir? İlk önce onu soralım. Ee, kuş uçuşu bitti, mezarlık devam ediyor ve aşk da geliyor.
Aşk da geliyor, evet.
<laughs>
Aşk da geliyor diyebilir miyim? Diyebiliriz. Tamam, okey. Aşk da geliyor diyebiliriz, evet.
Hı hı.
Ya dijital platformlardaki tutarlılığı çok seviyorum. Ee, o tutarlı çalışma halini, o programlı çalışma halini, disiplini e, çok daha etik buluyorum. Öyle bulduğum için de açıkçası e, işimi en iyi şekilde icra edebilmek için de benim bu koşullara ihtiyacım var. Dolayısıyla tercihimi bu yüzden dijital platformlardan yana kullanıyorum diyebilirim. Yani elim tabii olduğu sürece.
Televizyon Hı hı.
Hı hı.
Televizyonun uzun çalışma şartlarından dolayı mı aslında dijitale sanatçılarımız, oyuncularımız yönelmeyi daha çok tercih ediyor?
Yani olabilir, doğrudur.
Sizler de öyle.
Ee, haklılar, yani hepimiz haklıyız.
Hı hı.
E, çünkü çok uzun süreler, bunun için de çok uzun senelerdir konuşuyoruz ama e, değişen hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ee, yeni jenerasyon oyuncu genç arkadaşlarımız geliyor, onlar da deneyimliyorlar şu anda bu zorlukları.
Hı hı.
Ee, ama neticede o kadar uzun süreler yayın yapabilmek için yazılan senaryo, sayfa sayfa senaryolar, senaristler için bir külfet, bizler için bazen külfet, e, ne bileyim yapımcılar için bazen külfet. Yani işin Nasıl diyeyim, ticari kısmını çok konuşmak istemiyorum çünkü o benim alanım değil.
Hı hı.
Ama bir sanatçı için ya da üreten için gerçekten koşullar zorlaşıyor ruhen ve fiziken.
Hı hı.
Ee, o yüzden de daha etik olanı tercih etmek e, yandan, yani tercih ediyorum diyeyim, cümle kuramadım.
Bir dönem oyuncularımız bunun için çok da mücadele vermişti aslında.
Evet.
Dizi süreleri biraz daha kısalsın, kırk beş dakikaya elli dakikaya insin diye ama bu olmadı.
Aynen. Yani yani doksan bile bir dönem doksana bile razıydık yani.
Neden olmadı sizce? Hı hı.
Ee, ama işte dijital platformlarda bunu yaşıyoruz. kırk beş dakika, altmış dakikada da anlatabiliyoruz derdimizi. O yüzden yani kişisel tercihler bunlar.
Hı hı.
O yüzden de ben böyle tercih ediyorum diyeyim.
Aşka da gelmek istiyorum efendim. Ee, başrol...
Aşk hakkında hiçbir şey söyleyemem şu an.
Evet, baş... bizim duyduklarımızı soralım o zaman efendim.
Buyurun.
Başrol sizsiniz ama bir erkek oyuncu Kerem Bürsin'e teklif gitmiş diye duyduk.
Ee, yani gerçekten haberim yok.
Hı hı.
Ben kendi işime, kendi alanıma bakıyorum. E, projeyi zaten uzunca bir süre önce okumuştum.
Hı hı.
Niyetliydim de ama bir takım revizyonlar, çalışmalar vesaire hepimizin içine sinecek hale geldiğinde de e, sevgili yapımcım Kerem Çatay'la zaten bu devam eden süreçte birlikte çalıştığım bir yapımcı dostum. Onunla e, bir şekilde bu konuda ikna olduk ve
Sürpriz bir isimle Kıvanç Tatlıtuğ deniliyor ama efendim.
ay yok artık, hayır.
<laughs>
Bilmiyorum. Hiç ben rastlamadım da öyle bir habere de rastlamadım.
Hı hı.
İnanın hani konuyla ilgili ne söylesem çok etik dışı olur.
Hı hı.
E, bana da yakışmaz. O yüzden bilmiyorum. İnşallah proje için, e, selahiyeti için hayırlı olsun.
Şunu da sormak isterim efendim. Ee, başrol seçimlerinde genelde kadın veya erkek partnerler de seçerken sizlerin fikirleri alınır mı? Eğer sizlerin fikirleri de alınıyorsa sizle beraber aşkta kimin olmasını isterdiniz başrol?
E, yani her şeyden önemlisi karakteri, yani oynayacak karakteri tıpkı benim gibi e, sonuna kadar hissedip çalışacak bir rol arkadaşım olmasını isterim. Onun haricinde de şu olsun, böyle olmasın, şu şöyledir, bu böyledir.
Hı hı.
Onlar hiç benlik e, konular değiller.
Aşkın konusundan biraz bahsedebilir miyiz? Onun <laughs> izni var mıdır diyelim en azından.
Aşkın konusundan da bahsedemem. Şu an hiçbir şeyden bahsedemem. Hatta ilk defa bahsediyorum.
Evet.
O yüzden de inanın şey, yani böyle bir diken üstündeyim aynı zamanda. Ee, ama yakın zamanda sizlerin de haberi olacaktır diye düşünüyorum.
Efendim harika gözüküyorsunuz dediniz ama dedik ama şunu da sormak istedim. Sanki birazcık kilo vermiş gibi de duruyorsunuz. Acaba saçlardan dolayı mı bize öyle geldi diye soralım.
Tam tersi. Saçlarda ama hemen öyle de kilo verdik deyince de hemen şey yapıyorsunuz.
<laughs>
Gerçekten yok yani ben öyle kilo aldığımda da çok anlaşılmaz.
Hı hı.
Verdiğimde anlaşılıyor evet ama bu aralar biraz böyle rahat tatil zamanı olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi önümüzde Cannes var.
Evet.
E, Mayıs'ta Cannes'da olacağız. O zamana kadar birazcık sıkı, e, çok sevdiğim bir dostum var benim, beslenme uzmanım.
Hı hı.
Onunla birazcık şeye girerim herhalde.
Cannes hazırlıkları yavaş yavaş başlıyor ama Cannes'da neler olacak efendim sizin adınıza diyelim özellikle.
Başladı. Ya Cannes, Cannes e, bizim bir marka işbirliğimiz B M W ile.
Neler bekliyor bizleri de. Hı hı.
Geçtiğimiz sene e, Çok güzel bir iş çıktı ortaya.
Hı hı.
Sonrasında da e, globalde de belki duymuşsunuzdur, bilmiyorum.
Evet.
Güzel bir ses getirdi.
Hı hı.
E, o yüzden de bu sene ikinci kez, kez gideceğiz Cannes'a.
Hı hı.
Ben de bilmiyorum ne olacak.
Hı hı.
E, şu anda program henüz elimize gelmiş, ulaşmış değil. Hangi filmi izleyeceğiz, ne olacak, ne bitecek bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. Çünkü orası çok masalsı bir yer yani.
Kıyafet tercihinizi kafanızda canlandırabildiniz mi veya yaptınız mı diye de soralım aslında.
Yok şey yani Özgür Mısır tabii ki.
Hı. Pe- Evet.
Yani geçtiğimiz sene de onunla birlikteydik. Bu sene de öyle. Sevgili Burak Kısalık yapacak stylingini yine. Ee, böyle.
Hı hı. Efendim kıyafetlerde genelde hep bir tartışma konusu da oluyor aslında baktığımız zaman.
Eyvahlar olsun.
<laughs> Böyle çekinceleriniz var mıdır?
Vallahi benim kıyafet konusunda bilmem bir çekincem yok. Kendimi iyi hissediyorsam işte böyle de oluyor, başka türlü de oluyor. Bilmiyorum yani ne hissediyorsam o.
Hı hı.
Giyinmek işte yani. Kendini iyi hissettiğin, güzel hissettiğin bir şey giymek.
Hı hı.
Onun haricinde çok ilgilenmiyorum yani açıkçası.
Hakan Bey'i de Cannes'la beraber görecek miyiz?
Hakan Bey'i bilmiyorum programını şu an.
Hı hı.
Gerçekten bilmiyorum. Yani hiçbir şey diyemem şu an ama muhtemelen tek olurum.
Peki. Hı hı. Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz size.
Onun da hazırlıkları var. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun, mersi. Teşekkür.